Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Sevgül'ün El İşi Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hiçbirinizin hanesinde sorun ve sıkıntı yoktur inşallah. Evet arkadaşlar, bugün yine çok güzel iki sırada biten çiçekli bir oyayla geldim. Oyamızda halka da kullanıyoruz ayrıca arkadaşlar. Alt sırasında iplerimiz yeşil, kiremit rengi, gri renk ve beyaz renk arkadaşlar. Bu oyada az kalmış iplerinizi de kullanabilirsiniz. Çok daha pratik oluyor. Böylece iplerimizi de değerlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdilik size örnek mendilin kenarında örnek olarak göstereceğim ama siz yazmanızın üstüne yapıp çiçeklerini birebir uydurup yaparsanız kalan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, burada ilk olarak arada 1, 2, 3, 4 tane tığ batısı yaptık. Bir tane zincir çektim. Üstüne halkamı getirip kapatıyorum. Yine bir zincir çekip bir trabzanla bir sonraki tığ batısına batıp kapatıyorum. 2, 2 ve 2 kapattım. 1, 2 zincir çekip bir sonraki tığ batısına geçip kapattım. 2 zincir çekip bir trabzanla bir sonraki yuvaya geçiyorum. Yine 2 zincir çekip trabzanla bir sonraki yuvaya geçip kapattım. 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya geçip kapattım ve bir tane zincir çekiyorum. Bir tane halkamı getirip kapatıyorum. Sıkıca kapatıp yine bir zincir çekip bir trabzanla bir sonraki tığ batısına geçip kapatıyoruz. 2 zincir çekip bir sonraki tığ batısına geçip kapatıyoruz arkadaşlar. Oyamızın alt sırası böyle. Hep iki zincir çekip bir tane trabzanla bir sonraki tığ batısına geçip kapatıyoruz. Yani sadece arada halkamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir alt zemini var. 4 oldu. Yine bir zincir çekip halkamızı getiriyoruz. Siz isterseniz halkayı ipe geçirmeyebilirsiniz de teker teker alıp öyle de yapabilirsiniz. Ama böyle daha kolay oluyor arkadaşlar.
Bir, iki zincir çekip bir sonraki tığ yuvasına geçip kapattım. Yine iki zincir çekip bir sonraki tığ yuvasına kapattım ve yine aynı işlemle devam ediyor. İki zincir çekip bir sonraki tığ yuvasına geçip trabzanla kapattım. İpimi burada koparıyorum arkadaşlar. Yeşil ipimi 3 sırası bu sefer beyaz renk ipimizi kullanacağız. Elime yapıştı. Evet arkadaşlar, ipimi tığıma sabitleyip buraya altındaki yeşil ipe girip kapatıyorum. Ve yine halkaya geçip bir sık iğne ile kapatıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip halkanın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip yine kapatıyorum halkanın içine. 6 zincir çekip halkamın içine kapatıyorum. Yine 6 zincir halkanın içine kapattım. 9 defa 6'şer tane zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. Aynen bir papatya şeklini alıyor. Çok güzel bir örnek. Elinizde kalan ipleri değerlendirmek için güzel bir örnek arkadaşlar. Hem kolay hem basit hem de güzel. Gösterişli bir oya arkadaşlar. Sayalım: 3, 6, 9. Son olarak yine yeşil ipimizin dibinden girip sık iğne ile kapatıyoruz ve bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Böyle arkadaşlar. Ben hemen size bir tane daha anlatayım.
Gri renk ipimi aldım. Tığıma sabitleyip yine yeşil yuvanın içinden girip sabitliyoruz ki güzel dursun, kayma olmasın yukarıya doğru. Bir sık iğne ile halkanın içinden girip kapattım. Ve 1 2 3 4 5 6 zincir çekip halkamın içine kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çekip halkanın içine kapattım. Yine 1 2 3 4 5 6 zincir halkanın içine 1 2 3 4 5 6 zincir yine halkanın içine kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincirimi halkanın içine kapattım arkadaşlar. 3 4 5 6 zincir yine halkanın içine 1 2 3 4 5 6 zincir halkanın içine yine 6 zincir kapatıyorum. 3 6 7 8 6 zincir çekip yine halkamın içine kapattım ve son olarak yine yeşil olan yuvanın içine girip sabitliyorum ve ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ben hemen fazla iplerimi yakayım, size öyle göstereyim arkadaşlar. Beyaz ipim birazcık ince olduğu için çiçeği küçük görünüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel, çok kolay, çok hoş bir oya arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir, dener ve yaparsınız. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.